Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bugün Car Parking Nissan 350z inceleme yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nissan 350z karşımızda. Bakın Nissan 350z burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an Nissan 350z'yi inceleyeceğiz. Araç 1695 beygir. Ben yaptım 1695 beygir. Bayağı hızlı yani şu an. Böyle bir modifiye yapayım dedim. Bayağı iyi bir araç bu arada. Oyunda gerçek parayla satılıyor. Ve bu arabada çok iyi bir özellik var. Yani gerçek paralı olduğu için tabii ki bir zahmet bu özelliği de koysunlar yani. Bakın arabanın kaputu açılabiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bakın. Kaputu açılabiliyor. Şöyle. Bakın açıldı arkadaşlar. Kaputu şu an açıldı arabanın. Şöyle motorunu göstereyim. Motor böyle gördüğünüz gibi. Arabayı şöyle göstereyim size. Bayağı iyi araba cidden, şöyle. Bayağı iyi modifiye seçenekleri var arabanın. Evet arkadaşlar, şimdi kaputu kapatalım bakın. Şöyle kapatalım kaputu. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle arabayı çalıştırıyorum ben. Gidelim. Arabamızı bir test edelim arkadaşlar. Hızına bakacağız arabanın. Dediğim gibi 1695 beygir olduğu için bayağı hızlı olacak araba. Hemen şöyle geçiyorum buraya. Şöyle. Basıyorum gaz arkadaşlar. Direkt 200 yaptı. Şöyle bir ben gideceğim arkadaşlar. Burada daha başlamadık hız şeyine. Hız testine direkt başlamadık. Şöyle bir dakika. Bakalım en fazla kaç hız yapacak. Bayağı hızlı olacak büyük ihtimal. Ki hızlı olacak zaten. Evet, şimdi şöyle duralım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir başlayalım. Farları yakmışız bak, dur. Heh, tamam. Dörtlüleri yakmışız. Tamam, şimdi başlayalım arkadaşlar. Ve 3, 2, 1. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an gaza basıyorum. Araba uçuyor resmen. Cidden bayağı hızlı. Gördüğünüz gibi bayağı yapıyor şu an. Şunları da kapatırsak daha da hızlı olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Kapattım onları. Evet. Bayağı uçuyor araba şu an. Çok hızlı. 400 gördü. 500 görür mü? Arkadaşlar 500 görür mü? Hemen yorumlara yazarsınız. Göreceğim. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Çarptık ya abi, olmadı. Olmadı ya. Arkadaşlar çarptık maalesef. Araba kontrolden çıktı. Şöyle bir dakika, bir yol tutuşu yapsak.
Olmadı lan, dur. Tamam, biz gaza basalım yine de. Bakalım. Çarptığımız için <laughs> sayılmadı arkadaşlar maalesef. Şöyle bir yine bir gidelim biz. Evet, 400'ü görürüz zaten. Tamam arkadaşlar, uçtuk baya. Lan oğlum ne oluyor? Evet arkadaşlar, her türlü yine çarpıyoruz. Şöyle gidelim. Araç bayağı iyi. Cidden çok iyi bir araba. Ben çok sevdim Nissan 350Z'yi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi ben drift atayım birazcık. Drift atınca böyle bir renkli duman çıkıyor. Onu da ben yaptım. Hepsini ben yaptım. Gördüğünüz gibi jantlar bu şekilde ya da her şeyi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki alırsanız araç bu şekilde, aracın içini göstermem gerekiyor arkadaşlar. Size şimdi şöyle içini göstereyim. Gördüğünüz gibi içi bu şekilde arkadaşlar. Baya güzel bir içi de varmış cidden. Şöyle içteki koltuklar turuncu. Baya güzel, hatta şöyle yakınlaştırarak göstereyim size. Böyle. Çok güzel bir şekilde duruyor cidden. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. Evet. Bu şekilde güzel bir görüntüsü var arabanın cidden. Çok iyi. Evet. Yani şimdi aracımıza bir drift falan atalım. Bakalım nasıl olacak. Drift konusunda iyi miymiş araç, ona bakacağız. Evet. <sighs> Çok kayıyor, dur bakayım. Drift'te ben çok iyi değilimdir. İlk başta bir onu söyleyeyim ben. Gördüğünüz gibi driftimizi attık. Bence bu kadar drift yeterli arkadaşlar. Şimdi şunu bir ayarlayayım. Arkadaşlar şimdi ben arabaya bir test yapacağım. Sağlamlık testi yapacağım. Şimdi böyle bir hızla bir yere çarpalım bakalım ne olacak. Araba şey mi? Sağlam mı, ona bakacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Çarpıyorum. Şöyle ilerliyorum. Sertçe şuraya çarptım. Evet. Ve arabaya bir şey olmadı. Bir yere çarpacağım. Gördüğünüz gibi hızlıca gidiyoruz ve çarptım. Sonuç. Evet, kırılmış arkadaşlar. Şurası gördüğünüz gibi. Şurada bir kırılma var. Ya hasar çok mu hasar aldı? Yani bana sorarsanız almış yani. Sonuçta baksana ya, araba yanmış şurası. Şöyle hızlıca ilerliyorum arkadaşlar. Şuraya çarpalım. Aman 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 aman, çok fazla çarptık. Ve araba bir şey olmamış. <laughs> Hızlı çarptım dedim, araba bir şey olmamış ki. Şu an 200'e gidiyor. Evet. Nereye çarpacağım oraya bilmiyorum arkadaşlar. Nereye gidiyorum ben şu an?
Gördüğünüz gibi şu an uçuyorum oğlum, nereye gidiyorum ben? Arkadaşlar nereye gittiğimiz belli değil, ben nereye gidiyorum şu an? Bir yere gidiyorum ama her neyse. Ve arkadaşlar arabamız bayağı şu an 500 doğru gidiyor. Evet bayağı şu an çarpıyoruz ve çarptık, evet. Oo, bir dakika. Fena çarptık. Ama araba ona rağmen dayandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bayağı dayandı ya. Ama arkası pert oldu resmen, arkası gitti. Önde de bir çarpma var, yamulma var. Kötü oldu arkadaşlar araba. Ama dayandı arkadaşlar. Yine sağlamlık testinden yani 8 puan veriyorum sağlamlık testinden. Yani 8 puan yeterli bence. Ne oluyor lan? Etraf sis oldu oğlum, ne oluyor? Ha, düzeldi. Şöyle gidelim arkadaşlar biz en iyisi. Araba güzel arkadaşlar. Ben şimdi bir tamir edip geleyim. Gördüğünüz gibi araba baya güzel bir araba. Çok efsane bir araba. Yani almak isterseniz alabilirsiniz. Yani bence gerçek para vermenize hiç gerek yok. Ama almak isteyen alabilir. Hepinizi çok seviyorum. Artık videonun sonuna gelebiliriz. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Yeni videoda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.
Çekemeyen taktırsın, koca bir anten yaptırsın, kendinden bir ben söylersin, bir ben olmazsın zorlama, girmez o.